İlk şeyden sonra mı çıktı bu?
Ha, Deliyim Seviyorum parçanın A bölümü.
Hmm.
Ee, kırk beşlik plan ama B bölümü Malabadi Köprüsü. Deliyim Seviyorum meşhur oldu ve altın plak aldım. iki yüz bin küsür tane satıldı. bin dokuz yüz bilmem kaç yılında. Yıllar sonra Malabadi Köprüsü meşhur oldu. Bir o kadardan fazla da o satıldı. Ve boynuz kulağa geçer, benden daha çok meşhur oldu Malabadi Köprüsü. Çünkü ben bu besteyi tam Malabadi Köprüsü'nün üstünde yaptım. Diyarbakır'dan Batman'a giderken Malabadi Köprüsü, Malabadi Köprüsü, orada başladı bitti şu garibin öyküsü. Karşıki aşiretten bir kıza gönül verdim. Aşkı uğruna her gün bu köprüye giderdim. Siirt'in dağlarını da uçan kuşu vururdu. Fatma'yı okşadıkça kalbi sükun bulur.